Sevgili dostlar merhaba. Ben Erol Evran, alternatif terapiler uzmanı. Sevgili dostlar, bu videomuzda bir hanımefendinin bizim üzerlik setini kullandıktan sonra kendisindeki görmüş olduğu değişiklikleri anlatan bir ses kaydını bana gönderdi. Ben de kendisinden izin alarak bu ses kaydını bu videonun sonuna ekliyorum. Ne noktasına ne virgülüne dokunmadan olduğu gibi sizlerle paylaşacağım. Bu hanımefendi de birçok rahatsızlıklar var, birçok sıkıntılar yaşıyor ve uzun zamandır bu hastalıklarla mücadele ediyor sevgili dostlar. Ve bizim üzerlik setini kullanıyor. 21 gün, 10 gün dinleniyor. 40 günlük evreye başladığında bu 16. günü, bu 16. gününden sonra bu ses kaydını çekip bana gönderdi. Çok güzel dualar ediyor. Bu beni çok duygulandırdı ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Kendisinden de izin alarak sizlerle bunu paylaşıyorum. Videonun sonuna bunu ekleyeceğim sevgili dostlar. İnşallah bu videomuzda birçok kardeşimize hastalıklarından kurtulmasına vesile olur. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi yüceler yücesi olan Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Erol Hocam merhaba, nasılsınız? Ben genel durumumla ilgili mesaj bırakmak istedim açıkçası. Şimdi ben 21 gün kullandım. 10 gün ara verdim. Ve şimdi 40 güne başladım. Başladım derken 16 gün oldu 40 günü başlayalı. Şöyle yani sizin desteğiniz olmasa, yani ben bunu sizden almış olmasam, çok net söylüyorum yani, bu kadar devam ettirip içemezdim, vazgeçerdim, faydasını da göremezdim. Ve ben kendim, bana demiştiniz kendinizdeki değişime inanamayacaksınız diye. Gerçekten inanamıyorum. Çünkü benim o kadar çok rahatsızlığım vardı ki Erol Hocam. Yani böyle anlatamam. Her yerim, her yerim yani. 40 yaşındayım ben. Ama yaşadığım psikolojik sorunlar, işte yanlış yaptığım nefes çalışmaları, bunlarla beraber benim bünyem bitmişti.
Aslında bu üzerliğin çok da zararlı olabileceğini mesela eşim araştırmış ChatGPT'den, işte kesinlikle kullanmayın falan yazıyor. Asla kullanılmaz, öldürücüdür falan. Eşim dedi kesinlikle içme bunu. Yani saçmalama, böyle otlar çok zararlıymış falan diye. Yine de dinlemedim onu. Ben dedim şey yapıyorum. Biliyorum ne yapacağımı. Şükür ki dinlememişim gerçekten. Öyle şu an tam iyileşmiş değilim zaten. 16 gün oldu. Daha 40 günü bitirmeme var. Ama şeyim halsiz de hissetsem kendimi, yorgunluk olsa da bunun vücudumun temizlendiğinden kaynaklı olduğunu fark ediyorum bedenimde yani. Çünkü özellikle hasta olan bölgelerim mesela çok daha fazla ağrıyor. Onun dışında hiçbir yerimde ağrı hissetmiyorum. Belli bölgelerdeki o ağrılar daha yoğunlaşıyor ve bunun tedaviyle ilgili olduğunu da anlayabiliyorum. Ama dediğim gibi ben bunu gidip bir aktardan alsaydım asla böyle devam etmezdim. Hani size sorduğumda cevap vermeniz, işte beni desteklemeniz ve bu yöntem, yani bunun bu şekilde kullanılıyor olması, ben çünkü normalde çayını demleyip içerdim mesela. Hiç bu şekilde yapabileceğimi düşünmezdim. İçmesi de çok acı, çok felaket bir tat ama şifası için şifa niyetiyle diye başlıyorum. Öyle içiyorum hocam. Yani ne diyeyim ya, Allah sizden gerçekten razı olsun. Ben şu an bile çok daha iyiyim eskiye göre. Tam o 40 gün doldurunca da çok daha daha iyi olacağıma inanıyorum. Sizin sayenizde. Çok teşekkür ederim ya. Gerçekten ben yıllardır bu hastalıklarla boğuşuyorum. O kadar bittim ki artık dedim yani ne olacaksa olsun. Hani ben bu şekilde büyük ihtimalle kanser olacaktım zaten. Ama Allah'a şükürler olsun yani şu anki halime hocam. Çok teşekkür ediyorum.